Sen cep telefonunu çıkart. Cep telefonundan oyun oynamaya bak. Sen başka ne bilirsin?
Ya neyin oynuyorsun? Gelsene. Okutsana beni.
Niye ben okudum?
Beni okutsana.
Ben okudum oldum.
Hayır ne okutsun?
Ben işçi çalışırken okudum oldum.
Ne oldu?
Sen Türkiye Cumhuriyeti ile kendi kendine yetemezsin.
Ya.
Dünya düzeniyle ayak uyduracaksın. Sen çocuk, çocuk.
Gel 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 kaçma gel.
Sen, sen ne diyorsun?
Günde yirmi iki saat çalışıyorum. Günde yirmi iki saat.
Bak insan oluyorlar.
Varsa bir delikanlı gelsin çalışsın burada.
Muhalefet bir taraftan, iktidar bir taraftan.
Kardeşim hayat pahalılığı var. Tamam, kabul. Ee, her şey, fiyatlar çok yüksek. Ona da kabul. Ama bu değildir ki. Bir de bazı şeyler de düşünmek lazım. Her şey, her istediğini gördüğünü gidip herkes almayı ister. Ama bir de yani başka bir lider kim gelebilir sizce?
Kemal Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş, Meral Akşener, birçok lider var.
Örnek, ben elli dört yaşındayım, ben işçiydim. Sırf ilaç alamadığım için imtihana girdim, memur oldum.
Tamam.
Şimdi sekiz bin lira maaş alıyorum, işçi on dört bin lira maaş alıyor.
Geçinebiliyor musunuz abi?
İyi kötü geçiniyorum. Yani gidip iPhone telefonu almıyorum ama gidip Samsung alıyorum.
O da pahalı be abi artık.
Ya bak, pahalı olmasına bir şey demiyorum, pahalı. Her abi ne düzeltecek?
Sen diyorsun ki muhalefet yine düzeltemez mi diyorsun? Ne diyorsun?
Ben diyorum işçiydim. İlaç gidip alamadığım için ben devlet memurluğunun imtihanına girdim ve devlet memuru oldum. Adam soru soruyorlar, nasıl düzelteceksin? Ben nasıl düzelteyim? S S K'nın genel müdürüydü o zaman. Kusura bakmayın, doğan çocuk bokundan belli olur diye bir söz var ya, bunun geçmişine ki geleceğine olur. Bir de her şeyi öyle düşünmemek lazım. Bu e, tabii yani şu var, sadece ben pahalı alamıyorum demeyeceksin.
Her görüşü yayınlıyoruz abi sizin.
Şu anda dünya ülkelerinde çevredeki olan olayları göreceksin. Ona göre kendin.
Ne ya dünya ülkesinden? Sen Türkiye Cumhuriyeti'ne baksana ya.
Sen daha
Hayır dünyada sana ne sana ne? Bana onu dedi ki sana ne, seni ne ilgilendiriyor? Sen Cumhuriyete baksana.
dünya her şey.
Türkiye Cumhuriyeti'ne baksana. Bak Türkiye Cumhuriyeti'ne.
Kardeşim sen Türkiye Cumhuriyeti ile kendi kendine yetemezsin.
Nasıl yetmeyeceğim ya?
Dünya dünya düzeniyle ayak uyduracaksın.
Ya sana bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Ya geçin sen,
Avrupa'ya mı uyacaksın dayı?
Bak ben geçen gün gel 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 kaçma gel.
geç geç. Sen çocuk çocuk.
Şimdi ya bak.
Sen, sen cep telefonunu çıkart. Cep telefonundan oyun oynamaya bak. Sen başka ne bilirsin?
Ya neyin oynuyorsun? Gelsene bir şey söyleyeceğim. Gel kaçma gel.
Bak.
Ben geçen gün Konya'ya gittim.
Abi dur, gençler de konuşsun.
Bak.
Kavga
Ben sana bir şey
Ben geçen gün
etmeye gerek yok.
diyeyim mi? Gençler, gençlerin cebine ver telefonu, ver biraz da parayı, gitsin barlara girsinler, yesinler, içsinler, işleri odur.
ben geçen gün Konya'ya gittim. Ben günde bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha?
Ben günde yirmi iki saat çalışıyorum.
Sen ne diyorsun?
Günde yirmi iki saat.
Bak, insan oluyorlar.
Varsa bir delikanlı gelsin çalışsın burada. Bak yirmi iki saat çalışıyorum.
E, tabii. Çalışıp paranı alıyorsun o zaman.
Ha? Ben alıyorum. Ben yalan söylemiyorum ki.
Tamam. E tamam alıyorsun, ne diyorsun?
Benim ailem dokuz milyar diyorum zaten.
Daha ne diyorsun? E, ne diyorsun?
Ben geçinemiyorum diyorum.
E ne?
Ben bir şey demiyorum. Ben dokuz milyar para alıyorum.
O zaman okuyaydın, düzgün bir şey yapaydın.
Ha? Neyi okuyaydın? Neyi okuyacaksın?
Niye ne okuyacaksın?
Okutsana beni.
Niye ben okudum?
Beni okutsana.
Ben okudum oldum.
Hayır ben, ne okutsun dayıcığım?
Ben işçi çalışırken okudum oldum.
Ne oldu? Ne oldu? Zamanım aynı mı? Okuyamazsın. Bir dakika ne oldu?
Niye okuyamadım?
Abi, abi gençlerde umutsuzluk var biraz.
Sen kendi zamanını
Var tabii canım ya.
Bu umutsuzluğun kalkması lazım.
Bu ya gençliğin hepsi var ya.
Abi, abi öyle deme.
Sadece yerin, yiyeyim, içeyim, gezeyim.
Abi
Ya bak bilip bilmeden konuşma,
Hovardalık, başka bir şey yok gençlikte ya.
öyle deme abi, sen gene
bilip bilmeden konuşma.
Ya sen
Ben,
sen gene öyle deme.
geçeceksin onu ya. Ben altı tane il gezdim.
ben söyleme. Ee gezdin ne oldu?
Türkiye'nin en güzel ili İzmir, en rahat yaşayanı da yine İzmir.
Kardeşim biz kötü bir yer dedik mi burası?
Yok.
Biz öyle bir cümle konuştum mu ben?
En rahat yaşayanı da İzmir. İzmir halkının yüzde doksanı rahat içinde yaşıyor.
Doğru söylüyorsun.
Abi ha sen böyle anlarsın ancak. Ha? Alışmışsın ha.
Gerçekten bu dönem bu kadar zorlu mu?
Çok zor. Yani yaşayacak gücü bırakmadılar elimizde.
Gerçekten de bu eski dönemlerle karşılaştırdığınızda şu an daha mı zor?
Tabii ki daha zor. Ben altmış üç yaşındayım. Ben böyle bir şey görmedim.
Bu kadar hayat pahalılığı.
Bu kadar hayat pahalılığı görmedim.
Şu an gençler ne yapıyor abla sen?
Yaşamak bile istemiyorum ben bu Türkiye'de. Türk çocuğuyum ben, Türk vatandaşıyım. Hani bu zorluğa katlanamıyorum. üç milyar iki yüz bin lira aylık alıyorum ben. üç milyar iki yüz. E bu hayat pahalılığına yeter mi? Bir kuru ekmekle mi yaşamak zorunda bırakacaklar bizi? Ben şeker hastasıyım, tansiyon hastasıyım, kalp hastasıyım. Benim her türlü gıdayı almam gerekiyor. Yani manda yoğurdu diyorlar. Ne manda yoğurdu? Biz şey yoğurdu bile yiyemiyoruz. Ha?
Halkın durumu başka.
İşte besbelli. Ortadayız yani. Bunu görüp duysunlar da bize hak versinler.
Allah aşkına Türkiye güzel olacak mı abi? Artık gülelim ya. Eğlenelim abi.
Bilmiyorum abi.
Bir yüz gözüm bak.
Gül, gül- gülmek yok abi bu.
Öngörün nasıl öngörün?
Gül, gülmek yok bu ülkede abi.
Yapma be abi.
Yok abi maalesef.
Bize bir ümit verecek birisi çıkmadı ya.
Şu anki iktidar da gelse on beş yirmi yıl enkaz. Bundan sonra kim gelirse gelsin otuz yıl enkaz. Şu an enkazın altındayız. Seçim zamanı bu enflasyondur, odur budur. Kağıt üstünde düşürecek, hani on sekiz liradan on bir liraya düştü ya sözde. E gene artacak. Şu an tutuyorlar yani, şöyle söyleyeyim. Yokuş aşağı giden bir araba var. Frene basmışsın, el freni çekmişsin, araba kayıyor. Birileri de yandan destek oluyor. Seçimden sonra kim gelirse gelsin, babam da gelse enkazın altında kaldık. De, taşıma suyla değirmen dönmez. Bu yurt dışına, bu herkes bu beşli çete diyor. Beş, bu başımızdaki adam akıllı bir adam. Beşli çete o kadar para yedirmez.
Yedirmez.
O beşli çete üzerinden, beşli abilerimiz diyeyim artık. Onlar üzerinden paralar kim bilir nereye gidiyor, kimin cebine gidiyor. Seçim zamanı o paralar gelecek, çok iyi biliyorum. Şu anki mesela Araplarla tekrar e, beraber olması, aynen beraber olması ilk iktidara geldiğinde nasıl birlik oldular?
Evet. Bugün Prens Selman geldi.
beş yıl, altı yıl, yedi yıl çok güzel gitti her şey. Herkes de aa dedi bak bu adam. Zaten krizin eşiğinden döndük. Kriz vardı. Bu zaman bu, bu kadarki gibi değil. Benim kızımın bir aylık bez masrafı dört yüz lira. dört yüz lira abi. Yazık günah. Sözde vergi.
Daha yemesi var, içmesi var.
Bir de e, onları saymıyorum bile. Bu çocuğun geleceği. Geçen gün gittik e, altı dokuz aylık alışveriş yaptık. bin beş yüz lira, ayıptır söylemesi bin beş yüz lira. Ya toplasam beş altı parça. Çok şükür benim evime iki maaş giriyor. Biz çalışıyor. Ona rağmen zorlandık. Tek maaş alan insanlar ne yapacak? Ve en ucuz yerden aldık. Öyle marka falan da değil bak, yalan değil.
Değil mi?
Aynen. Hani bir laf var ya, zor günler geçti, daha zor günler bizi bekliyor. Seçimi bir yandan kazansın istiyorum. Çünkü başkasına kalırsa bu destekler kesilecek. Kazanmasını istiyorum. Gelen belki biraz düzeltecek. Bu asgari ücrete, memura, ona buna yaptığı zammı çiftçiye, hayvancılığa destek olarak verse bizim zaten bu zamma ihtiyacımız olmaz.
Hemen fiyatlara yansır diyor.
Tabii canım. Memura asgari ücrete o kadar vereceğin o bütçeyi çiftçiliğe ayır, hayvancılığa ayır. Bunlara zaten ihtiyacımız kalmaz.
Bugün adam bir tarla sürecek, biçer döver geliyor. Biçer döverin sırf üç dört günlük maliyeti, sırf mazot parası on iki bin lira para. E bu adam kar koyacak ona. Buna verdiği paranın hepsini çiftçi kalkacak. Benim senin yediği salatalığa, domatesi ona buna yedirecek. Ödemiş yüz yirmi kilometre ötede. Benim evim Torbalı'da, bana daha yakın. Patates öyle bir para veriyorum ki aklın hayalin durur. Şimdi bu adam ne yapacak? O kadar mazot parası verdim, şey verdim.
Sen muhalefet kazansa da gene on on beş yıl dedin. O çok moralimizi bozuyor abi ama ya.
Net. Ne yapacaksın abi? Yalan mı söyleyeyim sana yani?
Çok büyük rakamlar ama on yıl düşünsene.
O C H P kazanacak. Ya bırak, babam kazansa aynı şey. Ben işte C H P, M H P kazansın, H D P, öyle bir şey yok. Babam kazansa enkazın altındayız.
Peki halk daha zorlu bir kriz görürse eyvah deyip tekrar AK Parti'yi seçebilme altı ay sonra, bir sene sonra böyle bir teori de dolaşıyor ortada.
Maalesef.
Duydunuz mu?
Maalesef, maalesef.
Öyle bir şey olmasın mı?
Öyle olacak. Bu sefer din elden gidiyor. Hem ülke bitti hem din elden gitti şeyi gelecek bu sefer. Şimdi şey var. Ben gidersem ülke biter.
Evet.
Yok öyle bir şey ya.
Çok ayıp bir şey.
Mustafa Kemal Atatürk öldü diyeyim, ölmedi de aslında. Fikirleri halen yaşıyor.
yüzüncü yılına giriyor Cumhuriyet.
Bu ülkeye bir şey olmadı Recep Tayyip Erdoğan ölünce mi? Kim ölürse ölsün. Süleyman'a kalmadı, bana sana hiç kalmaz.
Eyvallah, ağzına sağlık.
İşsizlik bir yanı, yani Türkiye'nin halini iyi görmüyorum yani.
Peki ne diyorsunuz, bu çıkan fiyatlar inmez mi artık, bu evler, arabalar, ekonomi biraz düzelse?
E biz yani pahalı bir şey görünce almasak onlar da yani uygun bir fiyata yaparlar yani.
Çıkarttıkça çıkartıyor.
Ben pahalı görünce mesela bir şey almıyorum yani. Pahalı gördüğüm ürünü şey almıyorum yani.
Asgari ücrete zam yaptılar ama gene geçinmek zor değil mi abla?
Asgari ücrete zam yapsan ne olur? Ben çalışan biri değilim yani. Çalışmıyorum yani.
Sen Karadeniz'in neresindensin abla?
O çalışan Rize, Rize'den.
Rizeli misiniz?
Evet.
Rize'ye gittik biz.
He.
Nasıl Rize'de çok seviliyor Erdoğan?
E, seviliyor ama ne yapacaksın? Buradaki Karşıyaka İzmir'de bir senedir yaklaşık bir senedir yaşıyorum ama burası çok pahalı.
Değil mi?
Türkiye'nin her yeri pahalı yani.
Ve sen ne diyorsun? Duydun, Türkiye bir noktaya gidiyor muhalefetiyle, iktidarıyla. Neler öngörüyorsun?
Valla bence Türkiye'nin kötü noktaya gidiyor şu an. Yani her her şey şu an ithal ettiğimiz için gitgide geriye gidiyoruz. Ben şu an mesela ilaç aldım az önce eczaneden. yirmi sekize aldım. Tamam mı? Şu ilacı. İlaç elimden düştü, kırıldı. Gittim iki katını verdim, bir daha aldım. Yani düşünün artık. Şimdi burada bir tane moruk çıkacak bana. Cebimdeki telefonu çıkar. Maalesef telefonum yok şu an benim. Bak şu an telefonum yok yani. Söylüyorum. Şu A- A K P yandaşları var ya, A K P yandaşları. Telefon yok, ilaç var bende, ilaç kullanıyorum.
Çok geçmiş olsun abi.
Sağ olun. Başka sorunuz var mı? Ben inşaatçıyım. sekiz saat çalışıyorum.
Astımım var benim. Hani sağ ol koçum. İnşaatta çalıştığım için zor geçinebiliyorum yani. Allah'tan ev kendimin kira olsam kendimi intihar ederim. O seviyedeyim yani.
Geçmiş olsun abim, saygılar. Atlatabileceğiz mi bu krizi? Türkiye'nin öngörün nedir abi?
İnşallah atlatırız ya. İnşallah.
Gençlerimiz çok umutsuz. Sizin zamanınızda da öyle miydi? Nasıldır durum?
Vallahi umutsuzluk insanlar kendisi üretiyor. Umutsuz diye bir şey yok. Ben şahsen umutsuzluğa katılmıyorum.
Hükümet değişir mi ya da değişmez mi? Öngörün nedir? Geçmiş seçimleri de gördün.
Allah net cevap vermek çok güç. Net cevap vermek.
Kafa kafaya mı hala?
Yani şöyle, tabii herkesin görüşü ayrı, düşüncesi ayrı. Değişir değişmez bir şey bilemem. Değişirse iyi olur, değişmese belki daha iyi olur. Bunu zaman gösterir insanlara.
Tek kelime, bunun değişmesi lazım. altmış üç yaşındayım. Son dönemi kadar sıkıntılı bir dönem görmedim. on sene önce ben buraya geldiğim zaman bütün bir restoranda oturup yemek yiyebiliyordum. Emekliyim. Sadece bir su, bir bisküvi alabildim. Bu kadar net. Bunun değişmesi lazım. Vay başka adam mı yok? Yok bilmem ya. Ya altı yüz seksen yıldır kim bizi yönetiyordu? altı yüz seksen yıldır bizi aç mıydık? Daha önce bina yok muydu? Daha önce yol yok muydu? Daha önce gemi yok muydu ya? Hep buna bağlıyorlar. Ne var bunda?
Değişecek mi peki?
Değişmesi lazım. Değişecek tabii. Değişmesi lazım. Kesin değişmesi lazım. Tek kelime.
Kemal Kılıç Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ön plana çıkıyor. O konuda ne düşünüyorsunuz? Kemal Bey aday olacak mı?
Ya şimdi, şimdi beni denemeden benim ne oldu, olduğumu bilmezsin. İsviçre'de bir dönem sağa veriyorlar, bir dönem sola veriyorlar.